Hepinize sevgiler arkadaşlar. on dört yirmi Mart haftası yengeç ve yükselen yengeç burçları neler bekliyor bakalım. on sekiz Mart tarihi önemli arkadaşlar. Başak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor bu tarihte. Ee, Başak Burcu'ndaki dolunay aslında şöyle ifade edilebilir. Normalde astrolojik olarak dolunaylar belli süreç ve dönemlerin sonuna geldiğimizi gösteriyor aslında. Ee, burada da e, iki Mart tarihinde Balık Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşmişti. İşte yaklaşık bir on beş günlük on altı günlük sürecin sonunda işte ne ektiysek Mart ayının başında onu biçme zamanımızın geldiğini aslında gösteriyor. Bunun yanı sıra tabii ki dolunaylar bir takım sonlanmaları beraberinde getireceği için hani hayatlarımızda var olan sıkıntılı ve sorunlu konu ve gündemler varsa bunlar görünür hale gelir, çözmemiz gerekir arkadaşlar. Yeni başlangıçlar yapabilmek için öncelikle temizlememiz gereken, kurtulmamız gereken yükler, ağırlıklar varsa dolunay zamanlarında bunları gerçekleştiriyor durumdayız. İşte Başak Burcu siz yengeç burçları adına arkadaşlar yakın çevre, iletişimde olduğunuz kişiler, eğitim konuları, yetenekli olduğunuz alanlarda kendinizi gösterebileceğiniz faaliyetler, seyahatler, internet, dijital teknoloji içerisinde barındıran satış pazarlama konuları veya projeleri ifade eden alanı gösteriyor. İşte özellikle bu alanda bir dolunay olması, işte hep konuşuyoruz Mart ayının başından beri hep sizin adınıza belki hani yurt dışı yabancı bağlantılı işlerle alakalı olabilir, medya iletişim yayıncılığı içerisinde barındıran konular olabilir, ilham gerektiren işte konularda ortaya koyacağınız iş ve projeler dedik, influencer olma yolunda işler dedik, mesela çekeceğiniz videoların daha fazla talep görmesiyle ilgili olan şeyler veya ne bileyim hani aklınızda hayalinizde varsa yetenekli olduğunuz bir konuyla ilgili ortaya koymuş olduğunuz ürünleri internetten, sosyal medyadan satmakla alakalı olan konuları da yine bu alan gösteriyor. Ve bu dolunay zamanında artık bunların ortaya çıkması durumunu bekleriz. Finalize edilmesi gerekir bu iş ve projelerin. Bu dolunayın en e, güzel yanlarından bir tanesi Plüton'dan pozitif yönlü bir etkileşim alıyor arkadaşlar. Plüton içinde bulunduğumuz dönemde Oğlak Burcu'nda ve Plüton hani takıntı haline getirdiğimiz hırs, tutku, motivasyon ve enerjiyi güçlü bir şekilde yansıttığımız, tuttuğumuzu koparttığımız konuları ifade ediyor. E, ve aynı zamanda otorite olarak gördüğümüz kişileri de ifade ediyor. Plüton'dan pozitif bir etki alıyor olması bu dolunayın aslında sizin e, bu işi veya projeyi hayata geçirmek konusunda ortaklık fırsatlarıyla karşılaşabileceğinizi gösterir. Gerçekten hani otorite olarak gördüğünüz birisi sizin o anda yapmaya çalıştığınız o işi veya projeyi sahiplenir, beraber ortaklaşa bunu hayata geçirelim diyebilir. Bu kişi e, veya o otorite olarak gördüğünüz kişi sizin eşiniz de olabilir veya ortak işleriniz varsa zaten buradaki partneriniz de olabilir arkadaşlar. Buradan alacağınız destekle birlikte o üzerinde çalıştığınız işi, projeyi, hayalini kurmuş olduğunuz belki o mesleki durumu hayata geçirebilmeniz ve artık buradan para kazanmanızın önü açılacaktır. İşte ektiklerinizi biçeceğiniz zamandan bahsettiğimiz konu aslında tam olarak da bunu gösteriyor. Ancak bu dolunay zamanında şöyle bir durum daha var.
Neptün gökyüzündeki bu dolunaya karşıt bir etkiyle yaklaşıyor arkadaşlar. Sert bir etkisi var. Şimdi Neptün sisli ve puslu bir gezegen arkadaşlar. Gerçekleri gözümüzden saklayan bir gezegen. E, bizi hani hiç ayakları yere basmayan böyle alelade hayal dünyaları içerisinde kaybolmamıza sebep olabilecek etkileri de verebilir. Şimdi bu dolunay zamanında Neptün'ün de işin içerisinde olması ve sert bir etkiyle e, işin içerisinde olması, o hayata geçirmeyi planladığınız iş, proje, eğitim vesaire neyse onun adı, hani bunu E, e, hayata geçirebileceğiniz şart ve koşullar, işte ortaklık olabilir, bir otorite olarak gördüğünüz kişinin desteği olabilir. Şart ve koşulları çok iyi gözden geçirmeniz gerektiğini söylüyor. Yani hayalini kurmuş olduğunuz şeyi gerçekleştirebilmenin heyecanıyla bir anda ayakları yere basmayan saçma sapan bir projenin peşinden koşuyorken kendinizi bulabilirsiniz arkadaşlar bu dolunay zamanında. Dolayısıyla hani o altına imza atacağınız veya hayata geçireceğiniz iş, projesi veya ne bileyim eğitimle alakalı olan konular da var burada. O yeteneklerinizi sergileyeceğiniz alanda karşınıza çıkan fırsatın şartlarını, koşullarını, fizibilitelerini çok iyi çalışmanız lazım. Aksi takdirde hani Neptün işin içerisinde olduğu için size çok güzel gelen bir konu veya hayalini kurmuş olduğunuz ve gerçekleştirmeye bu kadar yakın olmuş olduğunuz bir meselenin sizi yüzüstü bırakması veya hayal kırıklığına uğratması yönünde etkiler de ortaya çıkabilir. O yüzden çok dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. yirmi Mart tarihi önemli bu hafta ayrıca arkadaşlar. Güneş Koç burcuna geçiş yapıyor. Sizin için müthiş bir haber bu. Şimdi zaten <clears throat> teknik olarak Güneş'in Koç burcuna geçmesiyle birlikte baharın başlangıcını müjdeliyor olabiliriz. Astrolojik olarak da aslında yeni yıl başlıyor. Çünkü Koç burcu birinci burç ve Güneş Koç burcuna geçtiği an itibariyle astrolojik yeni yılın başlangıcını aslında ifade eder. Ee, sembolizm olarak da şöyle düşünebilirsiniz. Tabii kıştan gelen bir e, süreç var hepimizin önünde ve hani o üzerimize serpilmiş olan ölü toprağını böyle silkeleyip kendimize gelebileceğimiz, tekrar işte doğanın da kendine gelmesiyle birlikte, havanın ısınmasıyla birlikte o enerjimizi tekrar kazanacağımız süreci ifade eder. Güneş Koç burcunda bir ay kalacak. Siz yengeç burçları adına güzel olan kısmı neresi? Sizin kariyer alanınız arkadaşlar Koç burcu. Dolayısıyla hani Güneşin Koç burcuna geçmesiyle birlikte kendinizi göstereceğiniz, hani daha ön planda olacağınız veya egosal anlamdaki o ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz, belki hani alacağınız kararlarla e, hayatınıza damga vurabileceğiniz dönem sizin kariyerinizle alakalı olacak. Yeni iş fırsatları, işsizlerin iş bulması, işiniz varsa şart ve koşulları şu an sahip olduğunuzdan daha iş, iş, daha iyi olan iş fırsatlarının değerlendiriliyor olması, belki kendi işinizi yapıyor olmak, çünkü Koç burcu risk almak, cesareti göstermek, inisiyatif kullanmayla da alakalı. İşte zaten balık ve Yeni ayı, Başak Dolunay'ından bahsettik. İşte belki yetenekli olduğunuz alanlarda ortaya koyacağınız performansı meslek haline getirmekten söz ediyoruz. Güneşin Koç burcuna geçmesiyle birlikte buradaki şart ve koşulları hayatınıza meslek olarak kazandırmanız da söz konusu olabilir. Ee, gerçekten bu hafta bu hani Güneşin Koç burcuna geçmesi ve bir ay bu alanda, alanda kalacağı için hani kendinize yeni bir kariyer planlaması çiziyor olmanız oldukça rahat ve kolay olacaktır. Fırsatlar size o taraftan gelecektir diyebilirim arkadaşlar. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili yengeç burçları.